Şunu aşırı derecede korumak için bastıran birisini düşün. Çok bastırırsan ne olur Nur?
Patlar.
Patlar, doğru mu? Peki bir adama bunun e, patlayacak bak bastırma demen sonuç vermiyorsa ne yapman lazım?
Patlatırsın, kurtulursun.
Hayır. Nur nasıl? Ne yapman lazım? Sorman lazım. Bu adam niye bastırıyor bunu? Bunu anlarsan adamı rahat bıraktırabilirsin. Bak şunu iki elinden tut, patlatma ama. Böyle sıkıştır. Ha. Böyle birisini gördünüz. Şöyle.
Şöyle tutalım hocam.
Ha. Şöyle birisini gördünüz. Bir kere bunu balonu çekmeye çalıştıkça patlatırsın. Doğru mu? Peki biz ne yapalım? Önce ona güvende hissettirelim. Bak rahat bırak, ben kontrollü. Rahat bırak, rahat bırak. Harikasın Nur. Harikasın bak. Rahat bırak, çok güzel. Bak böyle daha güzel. Bunu ikna etmemiz lazım. Bunun için neye ihtiyaç var? Adam niye bastırıyor? Anlatabildim mi dediğim?
Anladım, onu sorgulamamız gerekiyor.
Tabii.
Peki mesela biz şu yaşamdaki aşırı depresif ve aşırı mutlu olan insanları da konuşalım. Belki psikolojik olarak baktığımızda bunlar da insana rahatsızlık veren durumlar. Bir yerdesiniz, bir yukarıdasınız.
Profesör Natsuma diye bir adam var. Bu adam çok enteresan bir şey yayınladı. Bak ben pozitif düşün deyince herkes şöyle zannediyor. Nur Viral'in yaptığı gibi. Ne zannediyor? Pozitif müzikle şıkır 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 şıkır. Çok mutluyum, çok mutluyum. Profesör Natsuma diyor ki bu şekilde depresyona girersin diyor.
Şey mi oluyor, duruma uygun olmayan mutluluk zorlaması oluyor.
Ha? Nasıl?
Durumunuza uygun değil ama sen <laughs> için kan ağlıyor, göbek atıyorsun.
Tabii. Ortada bir durum var, kötü durum. Ya ben mutluyum. Ben çok iyiyim. Arkadaş hasta mısın sen? Niye böyle? Bu nasıl mutluluk?
Tabii.
Durumla uyumsuz mutluluklar sizde kalıcı hastalık oluşturur. Bu bizim için çok önemli. Bak bir şey söyleyeyim Nur. Bak size bir şey göstereceğim. İyi bakın. Hazır mısınız? Bu karamsar kişi. Tak bu gözlüğü Nur. Bu karamsar hayatı nasıl görüyor şu an?
Görmüyor.
Çok buğulu görüyor.
Kapkaranlık.
Aa, çok hafif alttan üstten görüyor. Doğru mu?
Evet.
Bir kişi, bir bilim bize diyor ki bir kişi eğer birkaç ay böyle durursa diyor, çıkar gözlüğü Nur. Buna girer diyor. Bu ne biliyor musun bunun adı?
Depresyon.
Evet. Şahanesin Nur. Gördün mü?
Yani karamsarlığın sonu depresyon.
Tabii. Bu ne biliyor musun? Ee, duygusal müziği verebilir miyiz? Acıklı. Bak bu, bu hal ne hal biliyor musun?
Hayat.
Ah ah.
Ver acıyı Nur. Ver bize acıyı.
Şu hayat ne kocadan yüzüme güldü ne çocuktan. Evlat ayrı, koca ayrı. Ah ah ah. Bu hayat bana gülmeyecek. Ben böyle geldim, böyle gideceğim bu hayatta.
Ha, gördün mü? Bir çıkar onu.
Bu insan gerçekten depresyona giriyor.
Duralım. Değil mi? Değil mi? Bir de karamsar ol. Burada müzik verme. Yine karamsar ol.
Ay ne bileyim ya, ya hiç bana şans gülmez yani. Ben hiç yani hani gökten aslında benim başıma taş düşer. <laughs>
Ne yazsa?
Ne bileyim işte.
Iron Beck diye bir adam diyor ki bu tip karamsar düşünceler, olumsuz inançlar bizi depresyona sokuyor diyor. Bir çıkar onu Nur. Bu halde iyi değil. Bu aşırı mutlu ol şimdi.
Nasıl?
Böyle durduk yere kendi kendine ay çok mutluyum böyle Pollyanna. Biliyorsun Pollyanna şizofrenden öldü. Aşırı, tabii aşırı mutluluk da hasta ediyor.
Aa!
Tabii böyle aşırı mutlu.
Bir dakika. Pollyanna mutluluğu diye bir şey yok mu? Pollyanna gibi derler.
İşte hasta oluyor. O Pollyanna mutluları git psikiyatristlere hepsi hastalık teşhisi koyuyor.
Aa, gerçekten mi hocam?
Tabii, tabii. Olması gereken tablo bu.
O ne?
Bu realist pozitiflik. Optimist iyimserlik. Yani ne?
Hiçbir şey anlamadım. Realist, pozitif, optimist.
Gerçekçi. Hayır, gerçekçi pozitiflik.
Gözlükleriniz de çok dandik kırılacak. <laughs> Evet.
Ha. İşte böyle. Ver bir şu şeyi. Ver hacıyı. Bak. Şuna bir bak. Nur Viral'e bir olay oldu. Hop canı sıkıldı. O ne Nur? <laughs> Nasıl bir pozitiflik ya? Ne yapıyorsun?
Pozitif oluyorum işte.
Hayır öyle pozitiflik olur mu?
Ha.
Ben buna nasıl çözüm üretmeliyim diyen pozitiflik. Bırak Nur. Bırak. Ne oldu? Geri ayağa kalktı. Bir daha düştü. Bir daha ayağa kalktı. Ama buna şu, şu gözlüğü taksana Nur şuna. Şurasına. He, tak. Ya da gördün mü? Hı. Bu düştü müydü daha da kalkamaz.
Hocam tamam, bunu böyle örneklerle çok güzel anlatıyorsunuz da ben şunu öğrenmeye çalışıyorum. Eğer benim gözlüğüm, gözümde depresyon gözlüğü varsa, ya ben çok karamsarsam, ben çok depresif bir insansam, ben buradan nasıl kalkarım onu öğrenmek istiyorum.
Hı. Hı. Çok güzel.
Yani bu hacı, bunu aldık kaldırdık, e böyle kalkıyor demekle değil.
Bunun
Yani bana gündelik yaşamdan örnek verin.
güzel. Bir tane yöntem. Güzel. Geldi bir tane örnek. Sizi e, karamsar hale getiren şey neydi? Hatırlıyor musunuz?
Düşünceler.
Hangi düşünceler?
Negatif, olumsuz, karamsar düşünceler.
Olumsuz, negatif. Heh.
Şunu da şöyle yapalım. Hı.
Gel Nur.
Geldim hocam. Ben de mi takayım?
Nur'un olumsuz düşünceleri bu işte. Arkasından konuşan olumsuz iç konuşma. Bilim bize diyor ki olumsuz iç konuşmalarını yakalayamazsan kesinlikle mutlu olma ihtimalin yok diyor.
Ama nasıl yakalayacağım onu? Böyle tutunca dönünce yakalanıyor mu?
Çok basit. Hayır, çok basit. Şimdi size bir teknik öğreteceğim. Önce bir deney yapayım yakalamaktan ilgili.
Peki.
Şimdi fark etme deneyi diye bir deneyimiz var. Bir video gelecek size. Bu videoya çok dikkatli bakın. İçinde neler gördüğünüzü soracağım. Sizin düşünceleriniz bu hızda geçiyor gün içinde ve fark edemiyorsunuz. Şimdi gelsin ekrana bir bakın.
Getirelim ekrana fark etme deneyini.
Bir bakın. Bakın. Güzel. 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 Tamam. Kapatalım. Biz gelelim. Ne gördünüz ekranda?
O kadar çok şey gördük ki.
Evet. Bunlar düşünceler.
Evet.
Peki hiç sebze gördünüz mü?
Ben daha çok elma vardı ama daha çok ben şey işte gemi, sandalye, bıdı bıdı.
Şimdi elmaya bir daha bakın. Bir daha verelim aynı görüntüyü. Elmaya odaklanın. Elmaya. Elmayı yakalayın. Gördünüz mü elmayı?
Evet, evet gördüm.
Gördünüz mü? İki kere geçti.
Evet, evet.
Üçüncü kere geçti. Gördünüz mü?
Evet, evet gördük.
Gördünüz mü? Şimdi niye daha çok fark ettiniz?
Çünkü siz farkındalığımızı arttırdınız.
Evet. Ben diyorum ki, bilim bize diyor ki, özellikle Roy Baumeister diye bir adam diyor ki, özellikle iç konuşmayı yakalamak için bir olay sırasında beyninize durup dururken moraliniz bozuk olduğu anda, diyelim canınız sıkıldığı anda, o sırada hemen durun, kendi kendinize içinizden dur deyin. O sırada aklınızdan ne geçiyordu? Elma gibi yani, elmayı yakalamak gibi hemen o düşünceye odaklanın.
Hmm.
Bunu anlatabildim mi ne dediğimi?
Yani kendi içimizdeki farkındalık duygumuzu kendimiz arttıralım.
Sadece yolu bu. Yoksa yakalayamazsın. Ve bilim bize Vygotsky diye bir adam var. Bu inner voice tekniğini geliştiren adam. Adam diyor ki bizim iç sesimiz bizim bilinçaltımıza küçükken girmiş annemizin, halamızın bir şeylerin sesi. Onu yakalamanız lazım.
Peki, bunu anladık. Yani e, canımız sıkıldığında mutlu düşünceye odaklanacağız. Mutlu düşünceyi kendimiz kendimize farkındalık yaratacağız. Tıpkı bu yeşil elma gibi.
Bak şu, tabii bu şu doğru değil.
Az önce Zafer Hocam'ın bize e, altını çizdiği o yeşil elma gibi.
Başında bir problem var. Problem böyle bir şey mi acaba?
Vay hocam, tek elle falan kaldırmalar.
Böyle bir şey mi problem? Ha? Problem böyle bir şey mi? Bak problem bu mudur? Bak buna iyi bak. Problem bu mudur? Yoksa bu mudur?
Budur tabii.
Hayır, böyle düşünürsen kaldıramazsın Nur. Altında kalırsın.
Ama problem bu.
Çünkü problem üstüne böyle gelecek Nur. Yakala. Bir.
Ay, ay, atmayın hocam, yakalayamam.
Olur mu yakalayamam Nur?
Nasıl yakalayayım?
Gördün mü? Ne oldu? Kader kurbanı. Çöktü şeyine, gırtlağına. Gördün mü olayı? Bak Nur Viral. Görüyor musun? Atarsam ne olur? Yakalayamam dedi. Niye yakalayamazsın Nur? Çünkü problem çok ağır.
Çünkü o ciddi bir problem. Ağır ağır büyük.
Problemi böyle görmek de doğru değil.
O, bunu, bunu atın yakalarım.
Bu ne Nur? Probleme böyle muamele edersen, mesela bazı adamlar yapıyor bunu. Aman çözülür çözülür, boş ver boş ver, takma kafaya.
Hallederiz.
Hallederiz Kadir.
Hallederiz.
<laughs> Bak bu da yanlış, bu da yanlış. Doğrusu şu.
Bu ne?
Bu işte bak buna dikkat et, bir de şuna bak. Bu problemin gerçek ağırlığı.
Hmm.
Problemi ne olduğundan hafiflet, ne olduğundan büyüt. İşte bu ses var ya, iç konuşma. Nur Viral'in içinde konuş. O sesi yakaladığın anda problemi büyütüp büyütmediğini hemen anlıyorsun.
Yani şöyle söylüyorsunuz. Bir şeyi ne fazla küçümseyin ne de fazla önemseyin.
Evet. Ne yapın peki?
İkisinin ortasında o şeyin sorun olduğunu bilin. Üzerine gidin.
Önce ses. Önce sesi yakala.
İç sesi yakalayacağız.
İç sesi. Sana konuşan olumsuz ses içinden dur de. Durdur, o elmayı yakalamak gibi onu yakala.